Bir gün bir sahabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Diyor ki ya Resulallahi eyyul a'mali efdalu, en faziletli amel hangisidir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki es-salatu li evveli vaktiha, vaktin başında, evvelinde kılınan namazdır. Peki vaktin evvelinden murat nedir? Yani ne kadar vakit geçerse hala fazilet vakti olmuş oluyor. Diyor ki ve yahsulu, şöyle hasıl olur. Bi en yeştegile evvele duhulihi bil esbabi. Namaz vakti girdikten sonra namazın sebepleriyle uğraşırsan. Nedir? Abdest almaktır, giyinmektir, ezandır, kâmettir. Eğer sen abdest almayı ve giyinmeyi namaz vaktinden önce yaparsan bu zaten en faziletli olandır. Ancak diyelim bunları yapmadın, fazilet vaktinin içerisine bizler bu esbapları da dahil etmiş oluyoruz. Ki onlar nedir? Ke taharetin, abdest alma ve dahi temizlik ve setri avratin, avret yerlerini kapama, giyinme yani, ve ezanin ve ikametin, ezan ve kâmet getirme ve okuma. Thumme yusalliye, sonra bu kimse namazını kılar. E, namazını kıldığında kıymetli arkadaşlar, e, fazilet, yani o namazı kaç dakikada kılıyorsa fazilet vakti böylece çıkmış oluyor.